Sloganımız bağımlılıktan kurtulmanın en kolay yolu hiç başlamamaktır diyoruz. Yine koruyucu sağlık adına atılan bir adım, tedavi adına atılan 100 adımdan daha faydalıdır. Dolayısıyla Yeşilay olarak biz bağımlılarla değil, bağımlılık yapan maddelerle uğraşıyoruz ve ona karşıyız. Dolayısıyla alkollü içkilerin yasaklanmasıyla ilgili kanuna gelince, şimdi 1920'de, yani 14 Eylül 1920'de Meni Müskürat Kanunu diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen ilk 5 madde arasındadır. Bu maddeyi de Yeşilay üyesi o zamanki Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey tarafından verilmiştir. Ancak tabii CHP mantığı ve zihniyeti buna karşı çıkarak 22 Mart 1926 tarihinde 790 sayılı kanun ile bu içki yasağını kaldırmıştır. Şimdi tabii biz şu an gelinen süreçte mesela anayasamızın 58. maddesinde şöyle bir ibare geçer. Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korunmak için gerekli tedbirleri alır diyor. Dolayısıyla bu madde dahi tek başına aslında hükümetin alkolle ilgili yasal düzenlemeleri bir an önce yapması gerektiği, meclisin buna uygun kanunları bir an önce yürürlüğe koymak gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü hiçbir kanun yönetmelik maddesi anayasanın üzerinde değil. Dolayısıyla anayasanın bu 58. maddesini düşünerek ve atıfta bulunarak hükümetler, yerel yönetimler ve kamu görevlileri alkolün her alanda yasaklanmasıyla ilgili tedbirleri almalarını bekliyoruz. Çünkü alkol felakettir. Dolayısıyla bu felaket insanların başına geldikten sonra tepkilerin çok daha yasal sınırlandırmaların önüne geçtiğini görüyoruz. Ve bir an önce bu yasal düzenlemelerin hayata geçirilmesini bekliyoruz. Çünkü gerçekten toplum için bir felakettir ve bu felaketler toplumu içten içe bitirmektedir yani. Dolayısıyla Yeşilay olarak biz bu tür çalışmaları destekliyoruz ve sonuna kadar da desteklemeye devam edeceğiz. Bunu kim yaparsa yapsın, yani mecliste grubu bulunan tüm partilere biz sesleniyoruz. Bu felaketlerin toplum tarafından yaşanmaması için üzerine düşen yükümlülükleri anayasa çerçevesinde mutlaka yerine getirmelerini talep ediyoruz.
Dolayısıyla bu taleplerin karşılanmaması durumunda da biz kamuoyu oluşturma adına üzerimize düşen her türlü çabayı göstereceğimizi taahhüt ediyoruz. Bir diğer husus da dizilerde yer alan reklamlarla ilgili bir düşüncemi paylaşmak istiyorum. Özellikle gençlerimize alkol servislerinin yapılması, reklamlarının yapılması çok büyük bir talihsizliktir. Çünkü gençlerimiz henüz bunu anlamakta, idrak etmekte ve sonuçları itibariyle karşılaşabilecek sorunları kestirememektedirler. Şimdi bununla ilgili çok çarpıcı bir örneği paylaşmak istiyorum. Ben bir sunum yaparken bir yerde rehber öğretmenin biri şöyle dedi. Bir üniversitemizde doçent olan bir hocamız dedi ki ben çocuğumun alkol almasından gocunmuyorum. Dolayısıyla aynı hoca diyor bir yıl sonra bize itirafta bulunarak ben çocuğumu kaybettim. Çocuğum eve gelmemektedir. Dolayısıyla bakın bu acı gerçeklerle karşılaşmamak için özellikle bu dizilerdeki, reklamlardaki alkollü içkilerin reklamı ve özendirilmesiyle ilgili çalışmaların mutlaka engellenmesi gerekir. Dolayısıyla bunlar sonuç itibariyle felakettir. Bu felaketlerin toplumda travmalara, psikolojik sorunlara, aile çatışmalarına, toplumsal çatışmalara dönmemesi için yetkililerin bu tedbirleri almasını talep ediyor. Yani bunlar Dünya Birleşmiş Milletler Sağlık Örgütü tarafından 30 ülkede yapılan bir araştırmanın sonucunu ben paylaşıp bitirmek istiyorum. Mesela 30 ülke, Türkiye dahil 30 ülkede yapılan araştırmalara göre cinayetlerin %85'i, boşanmaların %80'i, eş dövmenin %70'i, tutuklukların %78'i, serserilik olayların %70'i, mala yönelik suçların %77'si, hırsızlık ve yan kesincilerin %71'i, katillerin %50'si, işe gitmeyenlerin %60'ı, intihara teşebbüslerin %90'ı, ırza tecavüzlerin %50'si, trafik kazalarının, bakın çok önemli, trafik kazalarının %70'inin sebebi nedir? Alkoldür. Dolayısıyla biz alkol felakettir diyoruz Yeşilay olarak. Bunun mutlaka sınırlandırılması gerekir. Dünya Sağlık Teşkilatı Alkolizm Komitesi'nin raporunda bira dahil her türlü alkollü içki içmeyi miktarı ne olursa olsun alışkanlık haline getirenlerin hepsi alkolik olarak kabul edilir. Dolayısıyla biz Yeşilay olarak Bu alkol belasından bir an önce toplumu kurtarmanın yetkililerin bir görevi ve vebali olduğunu düşünüyorum. Bir aile bir toplumun en önemli kurumudur, çekirdeğidir. Dolayısıyla ailenin ve aile bireylerinin mutlaka korunması gerekir bu tür zararlı alışkanlıklardan. Maalesef televizyon ekranlarında sorumsuzca bir yayın yapılmaktadır ve bu yayınlarda gençlerin kestiremedikleri ve gençlerin sonuçları itibariyle toplumun geleceği açısından çok sakıncalı pozisyonların oluşturabileceği bir ortam sunulmaktadır. Biz kesinlikle bunları doğru bulmuyoruz. Çünkü ahlaklı bir gençliğin yetişmesi tüm toplumun geleceği açısından mutlaka önemlidir, elzemdir. Bütün yasa koyucuların, yetkililerin bu konularla ilgili gerek diziler bazında gerekse yayınlar bazında tedbirleri almasını bekliyoruz. Çünkü gençliğin ahlaklı yetişmesi toplumun geleceği açısından ya da toplumsal şiddetin önlenmesi açısından mutlaka elzemdir. Toplumda sevgi saygının yer bulması, toplumda bireylerin birbirlerinin haklarına saygı göstermesi ancak ahlaklı bir gençliğin yetişmesiyle mümkün olmaktadır. Biz Yeşilay olarak bu konuya da çok önem veriyoruz. Bunun yetkililerin de dikkate almasını bekliyoruz.